Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar, ben Kerem. Evet, bugün sizlerle birlikte güzel bir e, video konusuyla karşınızdayım. Şimdi diyecek diyecek olabilirsiniz, bunun neden kamerası karanlık e, diye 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 soracak e, olabilirsiniz. Arkadaşlar, birincisi bu videoyu son anda çekiyorum. E, ikincisi ise bu videoyu son anda çektiğim için şu anda arkamdaki bu odanın ışığını açmaya üşendim. Her neyse. Peki bu e, iki şey iki, iki şey e, sebepten e, iki şey sebepte de söylediğim o son anda çekmeyi çekmeyi peki neden yapıyorum? Hani neden bu videoyu son anda çekiyorum? Hani neden son saniyede çekiyorum? Böyle kamera karanlık, ışığı açmadım. Samet bugün yeni şey video atmış. Samet yeni şey bölüm atmış. Tabi e, hemen hemen Samet söz konusu olunca hemen o, onun videosunu çekiyoruz değil mi? Gerçi bazı bazı videolarına, tamam bakın bazı bazı videolarına diyorum. Yani Samet'in bazı videoları hariç bütün videoların e, çoğu videosuna e, tepki bölümü çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte tepki bölümü yapacağız. Ben bölümün başına azıcık baktım ve size e, iyi bir haberim var. Ama devamına bakmadım çok fazla spoiler olmasın diye. Samet galiba Leo e, iki Era'nın grubuna katılmaya karar verdi. Evet, size buradan bu spoiler'ı verebilirim. Samet Leo iki Era'nın oh, grubuna katılmaya karar verdi. Yani çok değişik bir bölüm olacak. Hadi o zaman e, size hemen ufak bir duyuru yapmak istiyorum ama ufak ufacık bir duyuru. Dediğim gibi bu videoyu sonra çekiyorum. Okuldan geldik. Full, full telefondaydım. Şimdi sırf bu videoyu çekmek için bilgisayardayım. Hemen ufak bir duyuru yapıp tepkiye başlamak istiyorum. Evet, bu videoda birazcık e, internetim ya yavaş olacak gibi, o yüzden kusura bakmayın. Hemen o ufak duyurumuzu yapmak istiyorum. Şu anda kanalımız altı yüz altı yüz yetmiş yetmiş sekiz abone. Yani hem şey bu seri sayesinde, yani Samet'e Samet'in videolarına tepki verdiğimiz bu ROBLOX'UN çökmesi, çökmesinin sebebi serisi sayesinde hem de hem de e, YouTube kanalımızda çektiğimiz podcast videolarımız sayesinde altı yüz yetmiş sekiz abone ulaşmış bulunmaktayız. Ama a, ama ama bu, bu abonelerin, like'ların, görüntülenmelerin birçoğu ROBLOX'UN çökmesinin sebebi serisinden geliyor. O yüzden hepinize bu seriye destek verdiğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Videoların başında bir yasal uyarı yapıyordum işte Samet yanlış anlamasın, şey yapmasın diye. O zamanlar tanı, tanımıyordum Samet'i. Ondan sonrasında işte artık hepiniz biliyorsunuz. Samet de beni biliyor. Her neyse, kanalımız altı yüz altı yüz yetmiş yetmiş sekiz abone. Hedefim e, yedi, yedi yüz abone. Yani yedi yüz abone hedefime e, ulaşabilmek için son o o o o otuz iki abone ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bu videomuzu beğenirseniz sevinirim. Yine takılarak kekeleyerek konuşuyorum. Eskiden bu kadar değildim yani. Eskiden nadirdim videolarda. Artık gerçek hayatta da öyle konuşuyorum her neyse. Bir, bir şekilde çözümü bulacağım artık. Her neyse videoya geçelim o zaman hızlıca. Evet, ben video girişi duyuru yapacağım edeceğim derken video yine üç dakika oldu ya. Hatta üç buçuk dakika olacak. Ne ara bu kadar geçiyor vakit ya. Ben bunu başlattığıma neredeyse. Samet'in YouTube kanalını arattık ve YouTube ana sayfamızda gördüğünüz üzere yeni videomuz karşınızda. Psikopat Hacker'ın gizli hack grubuna girdim. Korkuyorum. Bakın Samet korkuyormuş. Umarım korktuğu şey başına gelmez. Açıyoruz videoyu. Aç. İnternet yavaş olacak gibi de hayırlısıyla ya.
I think the girls with their nails.
Heh. Bakın havalı bir giriş vardı. Ben dediğim gibi sadece en başlarına baktım. Videonun böyle havalı güzel bir girişi vardı. Ya aga ama böyle donmasın ya. Bak internet kötü olacağı zaman valla değmez ya. Hadi internet bir idare etsin. Dur. Aldım. Hadi o zaman hakkınızı helal edin. Umarım internet bir şey olmaz. Başlayalım.
I think the girls with their nails done now.
Evet, bugün büyük gün arkadaşlar. Bugün Leo'nun hacker grubuna katılıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda hala bu kız hesabındayım. Yani kendimi artık gerçekten bir kız gibi hissediyorum. Bayağı bir kişi
Yani bu seri sayesinde neyse bir şey demeyeceğim. Ve evet, bugün sonunda Leon'un grubuna katılıyoruz ve Samet'in hesabını kurtarmak için ona o büyük operasyonu başlatıyoruz. Of, bu operasyonun sonu nasıl bitecek acaba?
arkadaş isteği de atmış. Bu hesabı arkadaş katabilirsiniz ama sadece hacker grubuna katılacaklar atsın. Korkuyorsanız eğer bu işlerden atmayın. Bakın arkadaşlar, şu anda saat ona geliyor ve yaklaşık bir buçuk
Ee, buradan size soruyorum. Eğer ki, eğer ki bu Samet'in te-, e, e, tepki vermem hoşunuza gidiyorsa ve şu an abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız, bu videoya tıkladıysanız size soruyorum. Siz bu hacker grubuna katılmak istiyor musunuz? İstiyorsanız Samet'in o hesabına arkadaşlık atın.
saat önce Leo bana mesaj attı ve mesajda "Hey Lisa, come my game", yani Lisa benim oyunuma katıl yazmış. Şimdi ona her şeyden önce hey yazıyorum. Şöyle dümdüz hey yazıyorum. Cevap vermedim, haberiniz olsun. Şöyle hey yazdım. Bakalım ne diyecek, merak ediyorum. Oyunda niye katılmamı istiyor anlamadım bu arada. Biliyorsunuz en sonki bölümde arkadaşlar bir anda onu terk etmiştim oyundan. Acil çıkmam gerek, görüşürüz yazıyorum. Şöyle bunu yazdım, oyundan çıkıyorum şöyle. Aa yazdı bu arada, hey yazdı. Güzel, tamamdır. Hadi bakalım şimdi
Önceki bölüm çok güzel bitmişti. Güzel değil mi de heyecanlı bitmişti.
ne yazacak merak merak ediyorum.
Güzel heyecanlı.
Ee, hiçbir şey yazacağım. Aa bir şey yazdı. Bir dakika, bunu hemen çeviriye atıyorum. Ben Roblox adminiyim, her şeye erişebiliyorum. Ya hadi git işine oğlum. Senden admin admin olmaz. Sen
Ya bu, bu, bu yalandan torpilli admin ya. Hatta torpilli admin değil. Bu, bu yalandan sahte fe-, fake admin ya. Valla liseyi etkilemeye çalışıyor ben adminim diye.
Aslında hacker'ı da.
Uyduruk kıçı kırık bir hackersın. Sadece tek öyle şey birkaç tane hackerlık, başka da bir şey yapamıyorsun.
Ha aynen ya.
Beni
Aynen ya. Kendisini admin zannediyor. İyice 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 delirdi.
ilgilendirmez. Beni hacker grubuna al yazıyorum ona. Umurumda değil abi. Yok Roblox'un adminiymiş, adminiymiş. Abi yine bir şey yazdı. Hacker kampımıza katıldığınızı kimse bilmemeli. Oğlum bu benim videolarıma hiç bakmıyor mu? Ben bunu video çekerek yapıyorum. Arkadaşlar o zaman bak geçenki videoda demiştim.
Aa, Leo iki ara Samet'in videolarının içi bakmıyor mu? Bak hani şaşırmış gibi yapıyorum da e, e, en başına baktım dedim ya, ben bu kısmı da izlemiştim. Hani e, azıcık şaşırdım. Peki neden? Çünkü yani iki aydır iki aydır Samet Leo iki Era ile uğraşıyor ve Leo Leo iki Era, Tobot Robot ya da onların e, ekibi işte hiç bu videolara bakmamışlar yani. Anladığımız kadarıyla. İyi o zaman şu anlık güvendeyiz. Ama bakın Samet geri kalanında ne diyor?
Lütfen bu aramızda geçsin hepsi, tamam mı? Gidip Leo'ya haber vermeyin bunları videoda yaptığımda. Çünkü harbiden benim için sıkıntı olabilir. Tamam merak etme.
Evet, Samet'in burada dediği şey doğru. Ee, e, eğer ki öğrenirse sıkıntı olabilir. Bakın o kadar sizinle videolara, e, Samet'in videolarına tepki şey yapıyoruz ve veriyoruz. Samet'in videolarına tepki şey yaptığımız için, verdiğimiz için ve sizler de bu benim e, e, tepki vermelerim hoşunuza gittiği için bana büyük ihtimal e, abone oluyorsunuz. O, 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 o ondan işte e, bu seri herkesin önüne çıkıyor. Bu Samet'in videolarına tepki verdiğim bu seri ondan herkesin önüne çıkıyor herhalde. Hani benim tepkilerim güzel. Samet'in çektiği videodaki bu olaylar heyecanlı. İşte insanlar hemen hızlıca görüntüleme yapıyor. Abone oluyor, videoları beğeniyor, yorum yapıyor. Yani yani biz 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 de tepki şey yapan, veren tayfa olduğumuz için ben de buradan size söylüyorum. Leo Leo iki şey araya eğer sakın yetiştirmeyin bunu. Evet, devam edelim.
Kimse bilmiyor yazıyorum ben de. Ama bak oyunuma katıl, tüm detaylar seni orada bekliyor yazdı. Tamam şimdi bunun profiline bakalım. Büyük ihtimal oyunda kendisi, evet evet oyunda bakın arkadaşlar ve join'i açık, tamamdır. O zaman
Detaylar dediği de o zorlu aşamalar herhalde. Önceki bölümden öğrendiğimiz.
şimdi join atıyorum bunu abi. Bakalım acaba beni nasıl bir oyuna ekliyor? Çok merak ediyorum. Yani hacker grubuna katılacağız arkadaşlar. Bayağı gerçekten korkunç bir şey olacak ve bana oyunları değişmiş. Leo iki yere hangout olmuş. Eyvah bak.
Yani hangout, konuşmak, sohbet etmek. Yani hangout böyle aramalarda falan kullanılan bir İngilizce. Demek ki
Oyunda harbiden yenilikler var o zaman abi. Evet arkadaşlar şimdi oyuna girdik, görmüş olduğunuz gibi oyun haritası bayağı değişmiş bu arada. En son kendinde alakası yok ki zaten oyun ismi falan bile değişmiş. Bayağı değişik şeyler olmalı. Leo nerede abi? Aa, burada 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 bak.
Leo oyuna update getirmiş.
Bakın burada. Burada bekliyor bizi lan. Leo Leo dur yanına geliyorum. Aha o da hareket ediyor. O da hareket ediyor. Evet merhaba yazdım. Bakalım şimdi ne diyecek. Hemen şöyle bizim selamımızı alsın o da. Hey Lisa yazdı. Tamamdır abi. Evet burada. Bu arada arkadaşlar oyunun dilini Türkçe yapıyorum. Artık Leo'nun yazdığı her şeyi Türkçe göreceksiniz. Bakın şimdi ben challenge'lar için hazırım dedim. Aha bak o da yazdı. Hazır mısın? Teste yazdı. Yes yazıyorum şöyle, tamamdır. Şimdi testten geçeceğiz arkadaşlar. Eğer testten başarılı bir şekilde geçersek hacker takımında, Leo'nun hacker takımına katılmış olacağız. İlk soru geliyor.
Ve Leo'nun hacker hacker takımına katıldığımız anda bizim güvenilir bir insan olduğumuzu anlayacak. Zaten sevgilisi sanıyor. Ve direkt hani sevgilisi zannettiği bu kişiye hesabını, e-postasını, şifresini verecek. Hani değiştirdiyse. Sonra hesabı kurtaracağız ve mutlu son.
Yazdık. Gelsin abi. Bu arada şu haritaya bakar mısınız abi? Arkada bilgisayarlar falan var. Oğlum onlara gitmeye çalışacağım. Bak bilgisayarlarda farklı şeyler falan var. Bakacağım abi.
Bu arada Leon'un Samet'in videolarına bakmamız bence iyi ya. Hani Samet'inkini görmüyorsa bizimkileri de görmüyor neyse ki. Artı bir de Türkçe bilmiyor. Yani şu an neyse ki güvendeyiz. Bir de siz Samet'e ve bana söz verdiniz söylemeyeceğiz diye. Devam edelim.
Hepsine bakacağım. Roblox'u seviyor musun dedi. Oğlum böyle soru mu olur lan? Hackerlık testine bak abi. Roblox seviyor musun diyor. Yani yes
Roblox'u kimse sevmez geliyor. Aa.
yazacağım. Evet yazacağım. Evet seviyorum da ne alaka anlamadım. Profilimi dikkatlice inceledim mi? Bekle dur abi, ben bu soruya cevap vermeden hemen profiline bakacağım. Yani bakın arkadaşlar profilinde hiçbir şey yok. yüz seksen dokuz arkadaşı var. Açıklama kısmında hiçbir şey yazmıyor değil mi? Evet abi hiçbir şey yok yani. Böyle dikkatimizi çekebilecek bir şey gözükmüyor. Evet inceledim yazdım ben de abi hiçbir şey yok yani. Neyden bahsediyorsun? O zaman tekrar bak yazdı. Oha delirdi bu arada. Ne yapıyor oğlum? Abi bakın profilini yeniden açtım arkadaşlar. Hiçbir şey yazmıyor yani bak.
Ya hiçbir şey yok Leo. Ne, ne saçmalıyorsun ya? İyice bu adam delirmeye başladı ya. Kendi sevgilisi bile kendi sevgilisi bile saçma sapan şeyler yapıyor. Ay tek tekrar bak diyor ya, bir şey yok ki işte.
Özellikle şu hakkında kısmına bakıyorum. Sadece burası değişebilir. Çünkü şöyle sayfayı bir yenileyim tekrar. Oo, bakın bakın burada bir şey yazıyor. Bu ne oğlum? Abi burada karışık harfler yazıyor.
Ana yoksa Sezar şifreleme yöntemi mi? Eskilerden.
Bunun bir anlamı mı var lan? Ee, Google'da aratacağım şöyle hemen bunu. Oha bakın arkadaşlar Sezar şifrelemesi çıktı. Bak burada Sezar şifreleme yöntemi kullanmış. O ne diye bilmiyorsanız her harf kendinden sonraki üçüncü harf temsil ediyor. Mesela bakın A harfi, D harfi. Böyle üç harf kaydırmalı şifreli bir dil. O zaman bakın arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi Sezar şifrelemeyi çözen bir siteye geldim. Buraya abi yapıştırıyorum şöyle. Hemen şöyle çöze basıyorum. Ve çözdü. Aa bakın bu. Oo İngilizce bir şey bu. Hemen bir çeviriye atayım bakalım ne demekmiş. Bu senin için yolun sonu olacak. Yani bakın profildeki bu yazı arkadaşlar İngilizce'de bu senin için yolun sonu
Yoksa yoksa Leo anladı mı? Yoksa bu bölümden önce yetiştirdiler mi?
olacak demekmiş. Allah Allah, yani hacker grubuna katılmam benim için gerçekten bir şeylerin sonu olabilir. Tamam gördüm yazdım arkadaşlar. Harbiden şu anda hacker kampanya sıkıntılı ilerliyor ve yine bir şey yazmış bu arada. İtalyan pizza
Ya da bu hacker grubuna girmek, evet, sonu olacak.
Sever misin mi? Oğlum ne alaka lan? Pizza ne alaka? Yani bu hacker
Ay pizzaya geçtim. İtalyan pizzası bir de. Pizzanın bulunduğu orijinal kültür, orijinal ülke. Yani İtalyan alaka. Direkt İtalya'dan soru sordu.
grubu nereye gidiyor anlamadım. Oha bir dakika, bu ne oğlum? İspanyolca mı? Bu ne, hangi dil? Çok değişik bir şey yazdı. Hemen bunu bir kopyalayıp bakayım bu hangi dilmiş. Aha bakın çeviri yaptım arkadaşlar. İtalyanca algıladı. Bir dakika çevirelim hemen şöyle. Onunla işimiz bittiğinde tamamen kaybolacaksın. Oha yani kimden bahsediyor? Peki onunla derken kimi kastediyor? Abi o ben olmayayım. Lütfen ben olmayayım. Yeter, peşimi bırak ya. Yani arkadaşlar
Yani yani burada herhalde benim anladığım kadarıyla Samet e, Samet'le işleri bittikten sonra sevgilisine kaybolacaksın diyor. Yani artık Lisa kaybolacak. Kaybolacak. Nasıl yani? Yani terk mi edecek sevgilisini? Nasıl? Ama o senin manitan. Vay hain ya.
Leon'un hacker grubuna katılmak için ya evet demem lazım. O yüzden yes yazıyorum şöyle. Oğlum her şeyi okudum, kabul ediyorum diyoruz. Vallahi var ya arkadaşlar, sonunda harbiden sıçtık büyük ihtimalle. Benim gerçek bir hacker olduğuma inanıyor musun? Lan yere düştü bu arada. Oha gitti. Oha bakın düşüyor. Ne alaka lan? Niye kendi yere attı? Ama bak geri geliyor. Abi şimdi benim gerçek bir hacker olduğuma inanıyor musun sorusuna
Biz inanıyoruz ama Lisa inanır mı? <laughs>
Samet olarak değil de kız olarak cevap vermem lazım arkadaşlar. E bu kız da onu tam olarak tanımıyor. O yüzden no diyeceğim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Bakalım ne diyecek. Abi lütfen bir şey yapma bana. E, e, evet haklısın diyor. Ne? Bir dakika, yok. Hacker değil misin sen? Nasıl ya, şu an hacker olmadığını mı kabul etti? Nasıl yazdım ben de? Oğlum bu nasıl olabilir ya? Ben daha da kötüsüyüm. Beni takip et. Eyvah eyvah. Bu soruya hayır dememeliydim. Gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz şu anda. Bu ne oğlum? A P C gibi hareket ediyor. Eyvah nereye gidiyoruz? Şunu
Ben daha kötüsüyüm bir de. Vay manyak ya. Vay Roblox'ta sırf sırf işte Tubers doksan üç diye bir hacker'ı duydunuz, duymuşsunuzdur Tubers doksan üçü. Brookhaven'lı mıydı? Maps D miydi? Galiba Maps D'ydi. Tubers doksan üç Maps D hackledi, hacklediği için popüler oldu. Lan Tubers doksan üç popüler olacağına işte bilmem ne West popüler olacağına bu şey popüler olsun ya. Bu, bu en manyak ya.
kırmızıya mı basacağım? Basmam. Nereye? Nereye gidiyor? Döndü. Ee, o, o bu ne? Bu ne? Aa, içeride bir şeyler var. Bakın bakın içeride bir şeyler var. O, giremiyorum. Heh, girdim girdim tamamdır. Bu ne abi? Butonu aktif et yazıyor. Burada ok var. Bu butona mı basacağım? Şu anda ne yapmam lazım dedim. Merak ediyorum abi. Ama ben bu butona basmam. Vallahi bak bu butona basmam. Onun kim olduğunu öğrenmek istiyorsan butona bas. Onunla işimiz bittiğinde tamamen kaybolacaksın demişti ya arkadaşlar. İşte şu anda onun dediği kişinin kim olduğunu öğreneceğiz. Abi bunu yapmak zorundayım. Bu hacker grubuna katılıyorsam bunu yapmak zorundayım. Basıyorum. O zaman gidiyorum, basıyorum.
Allah, hadi bakalım kimmiş?
Bastım. E, ekran gitti. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Aa, geldi. Oo, kim gelmiş? Şuna e, ekran gitti. Lan oğlum ne oluyor?
Sesi niye, niye böyle uzaktan geliyor gibi bu sahnede, bir dakika.
Yapmak zorundayım. Basıyorum. O zaman gidiyorum, basıyorum, bastım. E, ekran gitti. Lan oğlum ne oluyor?
Ekran tamamen siyah ve Samet full ekranı yazılarla kaplamış. Demek ki arka planda bir şey olmuş. Samet korkmuş orada. Bir daha izleyelim.
Bunu yapmak zorundayım. Basıyorum. O zaman gidiyorum, basıyorum, bastım. E, ekran gitti. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Aa, geldi.
Kimmiş?
Oo, kim gelmiş? Şuna bakın, benim hesabım geldi. Şuna bakın arkadaşlar, yüzüne bakın, çok korkutucu duruyor. Oğlum yüze bak ya. Abi benim hesabıma ne yaptın sen ya? Kim bilir bu hesapta neler oluyor şu an ya. İşte hedefimiz bu yazdı. Abi şuna bak ya, kendi hesabımı çalmak için hacker grubuna katıldım ya. Ben nasıl bir durumdayım ya? İki gün sonra
Yani yani çok ilginç bir durum ya. Ben ben de bir şey demek istemiyorum. Hesabı oyuncak gibi oynuyor. Ya şu, ya şu surata baksanıza. Yemin ederim. Zaten Roblox'a moderasyon güncellemesi geldi. Bir de Leo Kiara falan şikayet ediyormuş bu hesabı. Banlıyorlarmış kötü surattan dolayı. Vallahi hiç hayırlı değil bunun sonu.
sen bu hesabın sahibi olacaksın derken o Oha! Bir dakika bakın arkadaşlar, kıza bu hesabı verecek. O zaman bir dakika bana vermiş oluyor. Oha! İşte bakın
İşte kurtulacağız. Final bölümü yaklaşıyor.
onu böyle arkadaşlar oltaya düşürdük. O zaman tamam yazıyorum. Şöyle hemen okey yazıyorum. İşte bu arkadaşlar, tüm plan başarılı gidiyor. Abi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bakın
Yani bir veya i, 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 iki, i, iki gün sonra bu serinin fi-, final, final bölümünü yapmış ola-, olabilecek Samet. Yani bir veya iki gün sonra bu serinin final bölümü belki yayınlanmış olacak. Hem Samet'in kanalında hem şey benim kanalımda. Yani, yani kendinizi hazırlıklı tutun. Bir şey bakmışsınız, başta final bölümü diye yazmışım yani. Oğlum. Vay be. İki, i, i, iki aydır devam eden bir seri. Boralo'nun, yani Bora abinin Giant Alex tarzında yap, e, Giant Alex tarzında olan bu seri, yani Dev Alex tarzında olan bu seri, yani Minecraft serisi o da. Vay be, bir serinin daha sonuna geldik.
bu kızın benim olduğumu lütfen Leo'ya söylemeyin. Oyunlarda falan
Bakın söylemeyin, gerçekten söylemeyin. Benim şey hatırıma da söz verin ne olursunuz.
görürseniz sakın çaktırmayın. Güzelim hesabım ya, seni
Çaktırmayalım arkadaşlar.
alacağım. Birkaç gün sonra seni alacağım, merak etme. İki gün, sadece iki gün dayanmam lazım. Kesinlikle hesabı tekrar kurtarmış olacağım. Bir daha kurtar. Eyvah eyvah gitti. Kim bilir ne oldu. Neyse abi, neyse beni ilgilendirmiyor. Şimdilik görüşürüz yazdı, o da çıkıyor. Tamamdır abi, yürü git yürü git lan, görmek istemiyorum. Ben de şöyle çıkıyorum. Arkadaşlar bayağı deli olaylara girişeceğiz. Bakın sizden rica ediyorum, bana yardımcı olun bu serüvende. Lisa iki R hesabına arkadaş katabilirsiniz. Bu bizim hacker hesabımız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bakın Samet artık hani iyice bu sır aramızda kalması için buraya da yazmış bakın. Lütfen bu sır aramızda kalsın diye. Bakın arkadaşlar, bu sır Samet, Samet benim ve sizin işi aranızda olan bir şey. Hani bu, bu seri, bu videolara e, tepki şey yaptığım, e, tepkilerimi beğenen tayfa da lütfen bu sırrı saklasın. Bakın şu anda çok güzel bir gelişme yaşandı. Çünkü çünkü i, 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 iki gün sonra büyük gün diyor. Yani i, i, iki gün sonra final bölümü var. Evet, bu arada çok çok takılıyorum, kekeliyorum, kusura bakmayın. Lütfen bundan dolayı abonelikten de çıkmayın. Benim elimde olan bir şey değil. Konuşmaya çalışıyorum. Her neyse. Yani şu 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 işte günden sonra büyük gün. Yani final bölümü olabilir bu. Final bölümü olabilir bu. Allah. Her şey o zaman belli olacak. Of. Bildiğin, bildiğin hani bir seri, bir dizi olur ya. Dizi final bölümüne girer. Aynı onun gibi heyecanlı bir şey oldu şu an ya. İçimde de o tarz şeyler var. Peki ya sen kimi destekliyorsun? yüzde yüz herkes e, Samet'i destekliyor. Bu arada Samet'in bu dünkü attığı videoyu da izledim ben. Hatta like da attım. Yani sadece bu e, hani hani beni sakın deli zannetmeyin. Sadece sadece böyle Leo Leo iki ara bu Samet'in bu Leo iki şey e, Era ile olan olan videolarımı izledim zannetmeyin sakın. Hani öyle manyak zannetmeyin beni. Arada başka videolarıma da bakıyorum. Samet'in ve bu videonun konusu güzeldi. Bakın like atın demiş Samet ama kaç beğeniden sonra geleceğini söylememiş. O yüzden biz like'ımızı atalım. Biz like'ımızı atalım. Videonun içerisinde canlı canlı atacağım. Peki insanlar yorum yazmış mı? Leo'yu dolandıracak kadar zeki biriyle savaşın farkında değilsin Leo. Bak bu kişi doğru söylemiş. Allah. İki, i, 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 iki, iki gün sonra final bölümü var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Korktunuz mu? Her neyse. Tamam, bu kadar artık ışığı açma üşengeçliği yeter. Şimdi kalkıp ışığı açalım. Tamam. Birazcık ışık görsün gözümüz. Her neyse. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi son dakika çektiğim için böyle okul kıyafetiyle falan dur-, dur-, duruyorum. Okul kıyafetimi ifşa oldu her neyse. Gerçi kameradan dolayı pek görünmez de kamera dört yüz seksen p çekiyor. Yani daha kaliteli ekipmanlarım yok. İleride gelişiriz inşallah. Her neyse. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bu seri gerçekten de çok seviliyor zaten. Bu seri sayesinde direkt otomatik abonem artıyor. Valla son o, o, o otuz iki abonem kaldı yani yedi yüz abone he-, hedefim için. Her neyse, videomuz bu kadar de-, dediğim gibi kanalıma abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.